İlk penaltı atışını kırmızı toprak kullanacak Burak topun başında. Kalede Hüseyin. İşaret geldi. Burak geldi. Vurdu top ağlarda. İlk penaltıyı golle sonuçlandırdı Kırmızı Toprak. Şimdi Hüseyin Kakrak, kalede Serkan var. Hüseyin Kakrak vurdu. 1-1. Furkan geldi şimdi Kırmızı Toprak'ta. İşaret geldi. Şut! Bir gol daha ama. Gol geçerli değil. Tekrar kullanılacak penaltı atışı. İşaret geldi. Furkan vurdu. 2-1. 2'de 2 yaptı Kırmızı Toprak.
Haydi Serkan, bu sende. Haydi.
İlbay.
Atarsın.
Serkan dikkatli İlbay. Şut 2-2. İki takım da henüz hata yapmadı penaltı atışlarında. Hasan. Üçüncü penaltıyı o kullanacak. Düdük geldi. Hasan vurdu, direkten döndü. Direğe takıldı Kırmızı Toprak.
Haydi Emircan.
Üçüncü penaltıyı Air Force'da Emircan kullanacak. Serkan dikkatli kalesinde Emircan.
Haydi.
İşaret geldi. Emircan 3-2. Air Force öne geçti. Dördüncü penaltıyı Kırmızı Toprak'ta SF kullanacak. İşaret geldi. SF vurdu. 3-3.
31 numaranın hakkını ver hadi.
Ayıp abi, ayıp.
Haydi Besto.
Bestami.
Haydi Besto.
Bestami top ağlarda.
Kırmızı toprak kaçırırsa Air Force bir üst turda. Hüseyin topun başında. Hüseyin vurdu. 4-4. Air Force atarsa kazanacak.
Batu abi at bitir abi. At bitir abi.
Batuhan.
Abi at bitir. At bitir abi.
Serkan dikkatli. Batuhan vurdu. Top ağlarda. Air Force bir üst turda.
Bitirebilirsin.
Eksiltme. Stop.